Tamam. Tamam, servis temiz. Temiz.
Bunu alacağım.
Zaten biri benim, biri temiz, biri şey. Ben bunu alacağım.
Sen benimkini görmüşsün.
Allah bin belanı versin, görmedim.
Sen benimkini görmüşsün. Seviyorum seni ya. Çok mu geldi?
Oho.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok mu geldi?
İnanılmaz acı.
İyi misin koç? <clears throat> Çok kararsızım şu an. Önümdekini yiyeceğim ya. Temiz olan. Bir tane yiyorsun wasabi.
Benimkinin altına.
<laughs> Çok fena.
Yapma ya.
Nasıl? Ben niye bu kadar şanslıyım abi?